Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şeyler. Selamünaleyküm dostlar.
Hepsini ez geç.
Utanmasa, utanmasa Nana da misilleme alacaktı.
Sen haklısın olabilir.
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Utanmamıştır onlar. Niye vurmuyor la bu?
Her şey imparatorluk için. Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak. Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez. Beklentiler bir gün belini bükecek.
Katledildin. Düşman katledildi.
Ya!
Takım arkadaşın katledildi.
Giderek ben de götürdü iple. Pışt. Oo. Sun şeye mi öldü acaba? Misilemeye mi öldü?
Olabilir.
Düşman katledildi.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Ah be!
Geri çekil. Seri katil.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Kaplumbağa var, kaplumbağa.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam. Savaş yalnızca acı getirir. Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Abi bunlar hepsi misilleme açsa hepimiz kendi hasamıza ölürüz ya.
Zaten öyle, öyle oldu abi. Misileme açtılar. Ben misilemeye öldüm gene. Açtılar, hepsi açtılar misilemeyi.
Düşman seri katile bağladı.
Nihayet ultim açıldı ya. Bir kaplumbağa uğruna öldük gene ya.
Kim yok.
Ulti bastım.
Dur, Granger'dan kaçıyorum.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Ne TF'ymiş arkadaş şeyde ya.
Uuu! Gördün mü? Nasıl kestim?
Kaplumbağada.
Masumların kalkanıyız.
Evet, nasıl olduğunu anlamadım ama. <laughs> Abi gene MS var bende ya.
Evet. Şey diyeceğim ben.
Zafer naralarıyla birlikte ileri!
Bu orman nerede bu kaplumbağa niye gelmiyor ya? Geliyorum. Ultim hazır.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ama sen beni görmedin tabii, ben kaçmak zorundayım.
Gördüm aslında aşağıda skillimi görmedim efektimi. Adamın üzerine attım da seni kedi yaptı. Ondan sonra ben kaçtım.
Evet. Top etti beni.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez. Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Öleceğim.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Arabasına tüküreyim ya. Kaçtı var ya, sıfır canla kaçtı. Şuraya bak. Aynı benim gibi. Yine kaplumbağayı mı bekliyorlar orada? Ne yapıyorlar? Yo, aşağıda çıkacak kaplumbağa. Fiskem yok ya.
Gördüm seni. Nereye kaçtı?
Ama kaçtı şerefsiz.
Ölecek de olsam öleyim, ne yapayım.
Çıkmasaydın ya.
Yapacak bir şey yoktu orada, kaç. Yani şey. Satmamak için. Uf. Uf. Abi nasıl bir hasardı lan öyle? Hem de tanka.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedemez.
Yuh. Ulan orada ben olsam var ya şimdi ölmüşlerdi ne güzel.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Kaplumbağada savaş mı var? Geleyim mi?
Ne olacak?
Karanlığa yer yok. Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Buraya girersem ölürüm ben ya.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Bakayım onları.
Ultim 10 saniye var.
Karanlığa yer yok.
Buradan geri çekilin abi. Geri çekilin. <laughs> Öleceğiz.
Biz masumların kalkanıyız.
Neyse Leslie'nin kulesini aldık. Bütün kuleleri aldık. Herkes rahat. Abi ultim yok.
Takımın bir düşmanı katlettin.
Güzel.
Kuleniz yıkıldı.
Lord'dalar mı lan bunlar? Ultim var, gireyim mi? Ha, Leslie'ymiş lan o.
İmparatorluğun olduğu yer ve karanlığa yer yok.
Savaş yalnızca acı getirir.
Aslanım Alice be. Serhat sesin kesildi lan gene.
Yok yok.
Kapattın mı sesi? Ne yaptın? Daldım diyorsun gene.
Aynen.
Sen de benim gibisin ha. Oyuna bir dalıyorsun, konuşmayı unutuyorsun.
Zafer naralarıyla birlikte
Burada mı?
Baktım da kimse yokmuş.
Lord'dalar mı peki? Burada kimse yok.
Bakayım.
düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Sakın girme oraya bak, karışma bak.
Misli beni kendi aslanı öldürüyor.
Yer yok.
Neye gitti lan adam?
Her şey imparatorluk için.
Ulan yanlış kişiye bastım.
Henüz ölemem.
Uf. Nesneyi çok iyi vuruyor da çok geriden vuruyor ama ya. Biraz yakın oynaması lazım. <laughs> Abi çok güzelmiş numara ya. Dağdan taştan yerden kaçıyor maşallah.
He, hep arkadayım amına koyayım. Hiç öne gelmiyorum.
He, arkadan arkadan vur. Adamlar ne küfür sana var ya. Uf.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Lord'da kimse yok. Bu kaçmıştır yoksa geleceğim de.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez. Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Nerede la bunlar?
Der.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Biz Lord'u alalım. Helal lan Sun. Kafan çalışıyor ya.
Karanlığa yer yok.
Arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Misillemeye öldük ya anasını satayım gene.
Takımın bir kule yıktı.
Geride ne vurdu be? 3400 vurmuş anasının gözü. 2100'de şey vurmuş. Belerick.
Düşman seri katile bağladı.
Numara hiç vicdan yok lan sende.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Düşman katledildi.
Abi Lord'u ne yapıyor?
Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Seri katil.
Helal.
Oğlum bunlar da bana hile derse söverim ama ha yeter.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Ultim hazır da kimse yok ya.
Takımın bir kule yıktı.
Karanlığa yer yok.
Öldü o.
Dışına mı çıkarttım gene ben başa?
Biz masumların kalkanıyız. İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Sen ulti atacaksın sana attım bile ama.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin henüz
Abi niye ultimi basamadım ben gene? Allah'ım deli olacağım ya.
Lan daha ben yanlarına gitmedim, mislemeye ölüyordum lan. Ne biliyor musun?
<laughs> Ha gene misilleme. Ulan kim o üçlü üç attı vicdansız?
De. Abi RT ben yardım etmeseydim Granger öldürmüştü.
Oyun biter. Oyun bitti zaten. Sur verdiler. Güzel. 3 video çıktı ve Allah bereket versin ya.
Da güzel oynadık ha.
Ben çok güzel oynamadım bu sefer ya. Ya ben bir de benim biri stunlıyor mu ne oldu anlamadım. Ben niye ultimi kullanamadım orada? İki defa aynı şeyi yaptı. Ha iki yıldız aldık. Ha gümüş. Puh, Allah belanı vermesin. Oo, oo. Bunu senin için paylaşacağım bak bu videoyu. NORAİRİS bir efsanedir diye. Ha? Sesin gitti ya.